Merhaba sevgili takipçilerim, kankalarım, sevgili değerli izleyici konuklarım. Yes! Yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili değerli kıymetli izleyenlerim. Bugün sizlerle birlikte Kur'an'da kader ve insan psikolojisine etkileri ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Beğenilerinize talibim, yorumlarınıza talibim. Onlar bizim için çok çok mühim diyorum sevgili değerli kıymetli izleyenlerim ve değerlendirme ile başlıyoruz. Herhangi bir konuda bir kitabın fikrini öğrenebilmek için o kitabın bütününün göz önünde bulundurulması gerektiği her aklın kabul edeceği bir gerçekliktir. Sadece belirli cümleleri görüp o konu başka cümleleri görmezden gelmek doğru sonuca götürmez. Cümleleri görmezden gelmek doğru sonuca götürmez. Bu gerçek Kur'an-ı Kerim içinde geçerlidir. Kur'an'ın bir kısmını ele alıp ondan bir fikir çıkararak Kur'an bu konuda şu görüştedir diyebilmek yanlış olur. Kur'an'ın ayetleri öylesine iç içedir ki çoğu zaman birbirinden ayetleri ayırıp tek başına bir konu hakkında o ayeti gösterebilmek mümkün olmamaktadır. Çünkü Kur'an'ın her bir parçası yerine göre birbirini tamamlayan, yerini yerine göre birbirini açıklayan özelliklere sahiptir. Diğer yandan Kur'an-ı Kerim'in en doğru ve en sağlam tefsir kaynağı Kur'an'ı Kur'an'la tefsirdir. Kur'an'da herhangi bir konu bazen mücmel veya müphem ifade edilirken başka bir ayette daha geniş ve açık anlatılabilmektedir. Bu sebeple herhangi bir konuda Kur'an'ın fikrini öğrenebilmek için o konuyla alakalı bütün ayetlerin incelenmesi gerekmektedir. Sahabeden Kur'an'ı tefsir edenler de buna dahil olmak üzere birçok müfessir Kur'an'ı Kur'an'la tefsir etmiştir. Bütün bu gerçekler göz önünde bulundurulduğunda kader ile ilgili ulaşacağımız sonuç şudur. Kaderin kavram olarak geçtiği ayetlerde bu kelimeden Allah'ın yeryüzüne koyduğu ölçüler, kurallar, Allah'ın yeryüzündeki kanunu, sebep-sonuç ilişkileri gibi anlamlar kastedilmiştir. Allah'ın her şeyi bir ölçüye göre yaratması ve eşyanın tabii olduğu fizik kuralları bu kavram ile ifade edilmiştir. İnsanın eylemlerinin önceden belirlendiği şeklinde bir sonuç bu kavram ile herhangi bir şekilde kast ve ima edilmemiştir. Öte yandan insanın kendi eylemlerinde hür ve özgür olduğu, Allah'ın koyduğu sınırlar içerisinde insana bir özgürlük alanı tanındığı ve eylemlerinde insanı zorlayan herhangi bir şey olmadığı ayetlerden açıkça anlaşılmaktadır.
Kaderin kavram olarak geçtiği ayetlerden cebirci bir kader anlayışının çıkması mümkün değildir. İnsan eylemlerinin önceden tespit ve tayin edildiği görüşü Kur'an'da kader kavramının geçtiği ayetlerden daha çok içinde kader kavramı geçmediği halde Allah'ın mutlak idaresine ve iradesine, ilmine, hükümranlığına, kudretine vurgu yapan ayetlerden elde edilmeye bakılmıştır. Oysa bu ayetlerin Allah'ın azametine, kudretine, insana özgürlük alanı tanıyanın yüce Allah olduğuna, o istemeseydi insanın isteyebilen ve kendi eylemlerinin seçilebilen, seçebilen varlıklar olamayacaklarına vurgu vardır. Öte yandan Allah'ın olmuş ve olacak olan şeyleri ezelde bilmesi, önceden bilmesi anlamına gelmez. Zamanı da yaratan Allah olduğuna göre mazi, hal, istikbal gibi kavramlar insana göredir. Allah için bir şeyin önce ve sonrası yoktur. Dolayısıyla Allah'ın bilgisine vurgu yapan ayetlerden Allah'ın yüceliği ve kudreti anlaşılmaktadır. Ayetler bir bütünlük içinde düşünüldüğünde bu ayetlerden Allah'ın insan eylemlerini önceden belirlediği gibi bir sonuç çıkmamaktadır. Kader konusuyla ilgili ayetler ön kabulsüz ve bütünlük ilkesi göz ardı edilmeksizin incelendiğinde Kur'an-ı Kerim'de Allah ve yarattıkları bağlamında ele alınan kader, Kur'an-ı Kerim'de Allah ve yarattıkları bağlamında ele alınan kader doğrudan iman esasları arasında sayılmamıştır. Allah'ın sınırsız kudretine, insanın eylemlerinde özgür olduğuna ve bunun sonucu olarak sorumlu bir varlık olduğuna Kur'an-ı Kerim ısrarla vurgu yapmaktadır. Kaderi iman esasları arasına alanlar daha çok bunu hadis-i şeriflere dayanarak almışlardır. Onlara göre kadere rıza ve teslimiyet göstermek gerekir. Ancak ve ancak bu teslimiyet uğraşma ve gayreti bırakma anlamında değil, bütün gücün Allah'ta olduğu, insanın uğraşmasının karşılığını yaratacak olan gücün yine Allah'a olduğu ile ilgilidir. Allah'ta olduğu ile ilgilidir. Bir başka deyişle birçoklarının gaflete düştüğü gibi işi Allah'a bırakmak değil, uğraştıktan sonra emri ve kararı Allah'a bırakmak, tevekkül göstermektir.